Merhaba Teknik Bakış takipçilerim. Bir hafta sonu daha bir video içeriği çekmek üzereyim. Bugünkü kombilerde genel sorunlardan sıcak su gelmemesi. Arkadaşlar, sıcak su gelmemesinin belli başlı nedenleri vardır. Sırasıyla sayarsak, eğer kombimiz peteklerde çalışıyor fakat sıcak suyu açtığımız zaman banyo veya mutfaktaki bataryalardan sıcak su gelmiyorsa bunlar neden olur? Neden kaynaklanır? Onun hakkında bilgi vereceğim. Arkadaşlar, bunlar sırasıyla eğer kombiyi açtığımız zaman petek ısınmıyorsa, petekler ısınıyor ve sıcak su gelmiyorsa bunlardan bir tanesi ilk başta bakacağımız NTC sensör. Kombimizin sol tarafında şurada plakalı sensörün olduğu kısımlarda. Gerçi kombi markalara göre değişebilir. Tam yerini gösterirsem şurası arkadaşlar. Şu NTC sensör, yani ısı sensörü, sıcak su. Bu gelen sensörden suyu okuyarak ayarladığımız dereceyi görünce o dereceyi yükseltip veya belli o dereceye geldiği zaman ateşlemeyi durdurup kesen eleman. Arkadaşlar, bu zamanla suyun içindeki partikülden, kumdan kireçleniyor veya oksitleniyor o uç. Suyu algılayamaz. Algılayamadığı için de kombiyi yönlendiremez. Yönlendirmediği için de ateşlemeyi keser. Dolayısıyla sıcak suyu vermez. Bunlardan ikincisi arkadaşlar 3 yollu vana. Şu gördüğümüz 3 yollu vanadır. Hemen kombinin sol tarafında olur. Bu demir döküm Atron kombi. Değişik markalarda, değişik bölümlerde olabilir. Ama hepsinin sistemi aynıdır arkadaşlar. Şimdi bunun görevi nedir arkadaşlar? Biz peteklerde çalışıyor kombimiz. Sıcak suda veriyor. Petekler ısınıyor. İşte lavaboda veya mutfakta, banyoda sıcak su ihtiyacımız oldu. Bataryayı açtığımız zaman veya musluğu açtığımız zaman kombiden su akıyor, geliyor ama soğuk, sıcak gelmiyor bir türlü. Bunlardan bir tanesi de bundan dolayıdır. Bunun görevi arkadaşlar, biz o sıcak suyu açtığımız zaman peteklere giden suyu kapatır bu vana. Şu gördüğünüz motorun içinde pim var. Pim buradaki sistemi, mekanizmayı, yayı iterek içeri yolu kapatır. Sıcak suyu lavabo veya musluklara verir.
Bu takılı kaldığı zaman içindeki o parça suyu vermez arkadaşlar. Bunu da nasıl anlarız? Şurada bir pim var. Bunu çekip çıkarıyoruz. Şu motoru çıkarırız dışarı. Motorun sıcak suyu açtığım zaman motorun içindeki pim ileri doğru bir hareket yapar. Daha önceki videomda da bunu detaylı göstermiştim çekimini yaparak. Bunu da kısaca olarak bilgi olarak anlatıyorum. Sıcak suyu açtığı zaman bu üç yollu motorun içindeki pim karşıya doğru uzanır ve şurada karşılığındaki sistemin içindekine bastırarak yolu açar. Dolayısıyla sıcak su gelir. Bu bozulduğu zaman o suyu vermez. Bunda genellikle motorda kolay kolay bozulma olmuyor. Bunun motorunu ölçmek için şuradaki soketi çıkarıyoruz. Burayı ölçüyoruz. Enerji geliyor mu gelmiyor mu ona bakıyoruz. Enerji geliyorsa zaten motorun içindeki pimin uzadığını, hareket ettiğini görürüz. Bunda bir şey yok demektir. O zaman sorun karşılığındadır. Bunun da iç tamir takımları vardır. Bir önceki videoda iç parçalarını gösterdim. Nasıl bir şey olduğunu. O iç parçaların değişmesi gerekir. Arkadaşlar üçüncüsü işte plakalı esansör. Plakalı esansör şu arkada gördüğümüz metal parça. Yanma odasındaki alevlerin ısıttığı şuradaki ana esansördeki suyun bir miktarını buraya alarak dolaştırır. İçinde hazır bekletir. Eğer biz kombimize bakım yapmamışsak, filtreleri temizlememişsek içindeki geçen partiküller, kum tanecikleri ve kireçlenmeden dolayı bunun içi kanalları tıkanır. Tıkandığı için suyu devir daim yapamaz, dolaştıramaz veya haznesi daralır. Bundan dolayı da sıcak su vermez. Onun sökülüp temizlenmesi gerekir veya delikse değiştirilmesi gerekir. Bir başkası sorun dördüncüsü arkadaşlar, bu genleşme tankının içindeki hava basıncı azalmışsa veya delinmişse kombimiz randımanlı çalışmaz, ateşleme yapar keser veya bar yükselir, kapattığın zaman da düşer. Bunun içi delikse çalışırken basınç yükselir, kapattığın zaman kombiyi basınç düşer aşağı arkadaşlar. İçi delikse o zaman tankın değişmesi gerekir. Ya da nasıl anlarsınız delik olduğunu? Şu sibop kısmını söküp üzerine bastığı zaman eğer su kaçırıyorsa, buralardan basmadan buradan su fışkırıyorsa bil ki delik karıştırıyor demektir. O zaman onun değişmesi gerekir. Arkadaşlar umarım işinize yaramıştır. Faydalı olduğunu inanıyorsanız videolarımın kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayınız. Her zaman dediğim gibi bilgi paylaştıkça çoğalır. Videolarımı paylaşırsanız bir başkasının sorununu çözmesine de vesile olmuş olursunuz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.